Merhaba değerli öğrenciler. Bugünkü dersimizde canlıların ortak özelliklerinden hücresel yapıyı işleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz canlılar hücre ya da hücrelerden oluşuyor. Biz bugün canlıların yapısını oluşturan hücreleri yapılarına göre gruplandıracağız arkadaşlar. Hücreleri yapılarına göre gruplandırdığımızda prokaryot hücreler ve ökaryot hücreler olmak üzere hücreleri iki gruba ayırıyoruz arkadaşlar. Prokaryot hücreler ve ökaryot hücreler olmak üzere yapılarına göre hücreleri iki gruba ayırıyoruz. Prokaryot hücreler bakteriler ve arkebakteriler örnek verilebilir. Bunlarda zarla çevrili çekirdek ve organel yoktur. Sadece zarsız bir organel olan ribozom organeli vardır. Zarla çevrili çekirdekleri olmadığı için D N A'ları sitoplazmadadır ve arkadaşlar bunların D N A'ları halkasal yapıdadır. Prokaryotların karakteristik özelliği sitoplazmada D N A bulundurmalarıdır arkadaşlar. Yani sorularda bize doğrudan prokaryot demez ama sitoplazmada D N A bulunduran ya da halkasal D N A'sı sitoplazmada olan diyebilir. Arkadaşlar bakteri ve arkelerin, arkebakterilerin tamamı tek hücrelidir. Yani prokaryot canlılar tek hücrelidir. Şimdi gelelim ikinci bir hücre tipimiz ökaryot hücreler. Şekilde de gördüğünüz gibi zarla çevrili çekirdek ve organelleri bulunan hücrelere ökaryot hücreler denir. Ökaryot hücrelerde D N A çekirdek içerisindedir ve doğrusaldır. Ve ökaryot hücreler, hücre bulunduran canlılar çok hücreli de olabilir, tek hücreli de olabilir. Ökaryotlara örnek olarak mesela amip, öglena, paramezyumu verebiliriz. Maya mantarlarını verebiliriz. Küf mantarlarını verebiliriz arkadaşlar. Şapkalı mantarları verebiliriz.
Bitkileri verebiliriz ve hayvanları verebiliriz arkadaşlar. Şimdi biraz önce de belirttim. Bu canlıların bazıları tek hücreli, bazıları çok hücreliydi. Bakın arkadaşlar, şu iki gruptaki canlılar, bunlar tek hücrelidir. Geriye kalan küf mantarı, şapkalı mantar, bitki ve hayvanlar ise çok hücrelidir. Ökaryot hücreler, ökaryot hücreli canlılar tek hücreli ya da çok hücreli olabilir arkadaşlar. Evet, gelecek derslerde buluşmak üzere.